Rusya tabii arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben.
Başkanlığını Milletvekili Hasan Fehmi Kinay'ın yaptığı Beylerbeyi Derneği'nde Tarih Sohbeti programı düzenlendi.
Rusya vergiye bağlanmışken bu Timur yüzünden Rusya Rusya. Oyunculuğu burada var.
Programın bu haftaki konuğu Kütahya Vali Yardımcısı Mustafa İngenç oldu.
Mesela şurada bir güneş dediğimiz
İngenç, konuşmasında Kütahya'da Türk tarihine dair araştırmalarından bahsetti.
kumaş kurma, zümrüt inci küpe, küpe yapma, elmas küpe yapma. Biraz sonra belgeleriyle onlardan söz edeceğiz.
Programda İl Milli Eğitim Müdürü Coşkun Esen, Kültür ve Turizm Müdürü Zülkarni Yeldemez, İşkur İl Müdürü Feyzullah Eren Türkmen ve Beylerbeyi Derneği üyeleri ve eşleri yer aldı.
Veya adı altında paşa statüsünde kişiler atanırdı burada. Bu iki
Yüklemeye çalışalım diye davet
Milletvekili Kinay, dernek olarak amaçlarının Kütahya tarihine dair araştırmalar yapmak, çevre bilinci konusunda farkındalık oluşturmak ve toplumda insan kaynaklarının niteliğini artırmak olduğunu kaydetti.
Sayın Valimiz sağ olsun. Birisi e, bizlere imkanı yarattı. Demek ki e, gerçekten halkla duymak,
Kinay, Tarih Sohbetleri programının her hafta farklı bir konukla devam edeceğini de sözlerine ekledi.
ve bunu da bu kadar güzel ifade edebilmek. E, bizler Kütahyalılar olarak bu imkanı bulduk. E, Sayın Vali Yardımcımızın, Mustafa Bey'in e, katılımıyla. Bundan sonra da konuklarımız olacak. İnşallah bunu her hafta devam ettirme düşüncesindeyiz. Vakit buldukça sizler de buna iştirak eder.